yirmi dokuz Mart iki bin yirmi üç tarihinde Yeni Şafak haber paylaşım sitesi bir metrobüsün iş makinesiyle parçalandığı görüntüleri İ E T T bu kez tartışılacak bir görüntüyle tepkilerin hedefi haline geldi. Bugün on beşe yakın metrobüs bu şekilde parçalandı açıklamasıyla servis etti. Peki gerçekten de on beşe yakın metrobüs Yeni Şafak'ın dediği gibi Istanbul Elektrik Tramvay ve Tünel İşletmeleri İ E T T tarafından mı parçalandı? Yeni Şafak'ın haberinin üzerine İ E T T'den açıklama geldi. Açıklamada görüntüler iki bin yedi iki bin sekiz yılında Hollanda'dan alınan ve Ayazağa garajında hurdaya ayrılan, firması da iflas eden Filas marka eski metrobüs araçlarının makine kimya endüstrisi tarafından taşınma öncesi parçaya ayrılma işlemine ait olduğu belirtildi. Metrobüslerin Yeni Şafak'ın haberinin aksine İ E T T tarafından değil, devlete ait makine kimya endüstrisi tarafından parçalandığı ortaya çıktı.